Bu dönemde evde kalmak zorunda kaldığımız bu zor dönemlerde jimnastik hayatımızı yarıda kesmek istemiyoruz. Dönemimiz açıldığı zaman aktif spor hayatımıza, jimnastik hayatımıza devam ettiğimiz süreçte hazır bir şekilde gelmemiz adına artık antrenmanlarımızı buradan video olarak size anlatacağım ve evde sizlerin uygulamanızı isteyeceğim. Evet çocuklar, jimnastiği çok özlediğinizi hepimiz biliyoruz. O yüzden sizler artık buradan devam ediyoruz ve derslerimize başlamış bulunuyoruz. Bugün sizlere jimnastik hareketlerinin temel hareketlerinden olan öne ve geri takladan bahsedeceğim. Ama hepinizin evde beklediğiniz süreçlerde ne kadar sıkıldığınızı çok iyi biliyorum. Bundan ötürü hepinizin hareketleri, ısınma hareketlerini biraz da hareketli şekilde yapmanızı isteyeceğim. Çünkü hepiniz oturmaktan sıkıldınız. Değişik bir ısınmayla başlayacağız. Ardından hemen hareketlerimize geçeceğiz ve bugünü tamamlamış olacağız. Şimdi öne ve geri taklayı anlatırken bizim yapmamız gereken bazı hareketler var. Jimnastikte her hareket mutlaka ön aşamadan oluşuyor. Ve bizim her ders önce yaptığımız hayvan yürüyüşleri, yaptığımız hareketlerin temelidir. Bu hareketler birçok hareketin altyapısını oluşturmaktadır. Bugün öne ve geri taklada bize en çok lazım olacak hayvan yürüyüşleri nelerdir? bir. Kanguru sıçraması. iki. Tavşan sıçraması. üç. Öne solucan yürüyüşü. dört. Geriye solucan yürüyüşü. bir. Kanguru sıçraması. Ayaklar birbirine yakın düzeyde. Çok açık, çok bitişik olmasına gerek yok. Kollarımı kaldırdım. Hemen parmak ucuna çıkıyorum. Çene hafif yukarıda, parmak ucunda karşıya doğru sıçrıyorum. iki. Tavşan sıçraması. Evet, ayaklarım yine aynı pozisyonunda. Kollarımı kaldırdım. Ayaklarımı büküyorum. Eller yere. Her zaman bakışlar iki elimizin arasında olacak, yerde olacak. Ayaklar yerden aynı anda kesilecek. Popo yukarı gidecek. Ayaklar da popoyu takip edip popoyu birleşecek. Gösteriyorum. Sıçradım. Ayak geldi. İleri doğru.
üç. Öne solucan yürüyüşü. Eller yerde. Omzumuzu kollarımıza bastırıyoruz. Popo kalkıyor. Evet, popo hiçbir şekilde yere sürtmeden ayaklar point olacak şekilde öne doğru uzanıyorum. Ellerimi aldım, kaldırdım, tekrar uzatıyorum. Koydum, kaldırdım, uzanıyorum. Bu hareket kolay bir hareket değildir. Yapamayanlar için alternatif olarak yine aynı şekilde kollarımı bastırdım. Eğer kendiniz yetemiyorsanız yine popoyu kaldırın. Ayakları büküyoruz, popoyu koyuyoruz. Uzandım. Kaldırdım popoyu, büktüm ayaklarımı ileriye doğru yapıyorum. Yapamayanlar da bunları yapabilir. dört. Geriye solucan yürüyüşü. Son hareketimiz olan geriye solucan hareketi. Kollarımı bastırdım. Popom yukarıda, ayaklarım bu şekilde. Yine kendimi ayaklarımı bükmeden geriye atıyorum. Kaldırdım. Ayaklar hiçbir zaman pointi bozmuyor. Kaldırdım popoyu, çektim geriye. Kaldırdım popoyu, çektim geriye. Yine aynı şekilde hareketi tam olarak yapamayanlar için gösteriyorum. Ayakları tekrar bükerek yapabiliriz bu hareketi. Ayağımı çektim. Kollar burada. Kaldırdım popoyu. Hop. Çektim ayakları. Hop, bu şekilde geriye yaparak yapamayanlar da bunları deneyebilir. Evet arkadaşlar, ilk hareketimiz olan kanguru sıçrayışındaki pozisyonumu alıyorum. Daha sonra ellerimi ayaklarımı bükmeden ellerimi yere koyuyorum. Burada ayaklar hafif bükebilir. Özellikle esneklik problemi yaşayanlar için. Daha sonra çenemiz her zaman göğsümüzde olacak. Yani karnıma doğru bakıyorum arkadaşlar. Anlaşıldı mı çocuklar? Karnıma doğru, göbeğime doğru baktım. Kafam içeride. Harekete girerken önce ensemiz değecek. Daha sonra içeri yuvarlanıp ayaklarımızı diz kapağımızdan tutup ayağa kalkış sergileyeceğiz. Şimdi uygulamasını gösteriyorum. Kollarımı kaldırdım. Ayaklarımı hafif bükebiliyorum demiştim. Ellerimi yere koydum. Mideye baktım. Enseme doğru yuvarlanırken ayaklarımı tutuyorum. Kalkıp post selamımı veriyorum ve hareketi tamamlamış oluyorum. Az önce gördüğünüz öne taklada sizler velilerimizden bir şeyler rica edeceğiz. Çocuklar bu hareketi yaparken mutlaka başında durun ve az önce Uğur hocamın gösterdiği şekilde destek yapıyorsunuz. Çünkü jimnastik sakatlanma riski yüksek olan bir şey. Bir eliniz göbeğinde ya da kalçasının arka tarafı, yani dizimizin arka tarafından tutarak diğer eli ensede. Neden ensede? Çünkü çocuk hareketi yaparken kafası yukarı kalkıyor, sakatlık riski çıkabilir, boynunu sakatlayabilir.
Ve dediğimiz gibi önce ense değecek. Kafasından içeri bastırıyoruz. Bakış açısı mideye geliyor. Az önce yaptıktan sonra daha sonra hop kalçadan ittirerek kafası içeride çocuğun kendisinin kalkmasını bekliyoruz. Kollarımı kaldırdım. Daha önce çalıştığımız geriye solucan hareketindeki pozisyonuma kadar düşüyorum. Kaldırdım. Şimdi isteyenler ayağını bükerek, bu hareketi kolayca yapanlar ayağını bükmeden yapabilir. Başlangıç seviyesi olduğu için ayağımı büküyorum. Yine her zaman olduğu gibi çene göğüste, içeriye baktım. Ellerim hazırda bekliyor. Geriye doğru giderken bu sefer eller kulaklara geliyor. Eller kulaklara geldikten sonra hareket tekrardan gösteriyorum. Kaldırdım, eğildim, geriye doğru giderken yanına yere koydum. Daha sonra beni yerden kaldıracak olan şey ellerim. Sıkıca bastırıyorum, ittiriyorum yerden ve selamımı vererek hareketi bitiriyorum. Evet, oturarak kaldığım yerden gösteriyorum. Ellerimi aldım kulaklarımın yanına. Eller avuç içi yere tam temas ediyor. Geriye geldim. Bu harekette geriye takla hareketimizde. Ee, yine aynı şekilde pozisyon alıyorum. Hareket önce ayaktan değil, çocukları az önce benim başladığım gibi yerden başlayıp daha sonra ayaktan yaptırabilirsiniz. Çocuk oturdu, ayakları bükülü çekti. Eller kulaklarının yanında olacak şekilde ve avuç içi yere değecek şekilde pozisyon aldıktan sonra yine çocuk çenesini içeri alacak, göbeğine bakacak. Daha sonra harekete başladığı anda bir eliniz göbeğinde, diğer eliniz ise sırtında olacak şekilde çocuk kavrarken, çocuk harekete girerken çocuğu tutuyorsunuz. Sadece dönmesine yardım ediyorsunuz. Tekrardan diyorum, çenenin göğüste olması çok önemli. Tekrardan dediğim gibi göğüsten ve sırttan tutuyorsunuz. Sadece çeviriyorsunuz. Buradan sonraki aşama çocuğa bırakmaya çalışın olabildiğince. Çünkü kuvvet çok önemli. Çocuğun hareketten kalkarken elini şu şekilde kullanıp kalkabilmesi çok önemlidir. Evet sevgili velilerimiz ve çocuklarımız, gördüğünüz gibi bu hareketleri yapması zor değil. Sizinle evde kalmak zannettiğiniz kadar kötü bir durum değil aslında. Gördüğünüz gibi başta spor olmak, sağlıklı yaşamak evde yapılabilecek şeyler. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Evde hayat var, evden çıkmıyoruz.